Herkese selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber WhatsApp'ta toplu mesaj nasıl silebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle WhatsApp'ta giriş yaptığımda sağ üst kısımda bulunan 3 noktaya tıklayıp buradan ayarları açacağım. Ayarları açtıktan sonra burada alt kısımda bildirimler kısmı var. Bildirimler kısmının üstünde burada sohbetler var. Sohbetleri açacağım. Sohbetleri açtıktan sonra burada aşağı kaydırıyorum. Bayağı aşağı kaydırdıktan sonra burada sohbet geçmişi var. Buradan sohbet geçmişini açacağım. Sohbet geçmişini açtıktan sonra burada gördüğünüz gibi sohbetleri arşivle, sohbetleri temizle veya sohbetleri sil kısmı var. Burada bize eğer mesajları veya bize paylaşılan medyaları falan hepsini beraber silmek istersek buradan tüm sohbetleri temizle diyeceğim ve burada dilerseniz sohbetlerdeki alınan medya dosyalarınızı cihaz galerisinden de silebilirsiniz. Buradan daha sonra da ben yıldızlı mesajları da sil diyeceğim. Yıldızlı mesajları sildikten sonra burada sohbetleri temizle diyeceğim ve şu anda halihazırda bütün sohbetlerimdeki mesajlar veya direkt galeriden paylaşmış olunan fotoğraflar, videolar veya herhangi bir şekilde bir belge buradan otomatik olarak silinecek. Tabii ki buradan alt kısımda tüm sohbetleri sil kısmı var. Buradan eğer sohbetleri de silmek isterseniz sohbetleri de silebiliyorsunuz. Ama bizim bu videodaki konumuz toplu mesaj silme olduğu için buradan tüm sohbetleri temizle de burada sohbetlerde alınan medya dosyalarını cihaz galerisinden silmek isterseniz bu tiki seçebilir veya yıldızlı mesajları sil derseniz de sohbetleri temizle dedikten sonra burada artık daha önceden bulunan bütün sohbetlerimdeki mesajlar veya medyaları bu şekilde silmiş olacağım. Sohbetleri sil derseniz de konuşmuş olduğunuz artık sohbetler komple tümden silinecektir. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'ta mesajlarınızı nasıl toplu olarak silebilirsiniz. Aynı zamanda medyalarınızı da tabii ki silebiliyorsunuz. Bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda da belirtirseniz size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.